Merhaba arkadaşlar, 4 Mevsim Yaz kanalına hoş geldiniz. Bugün fırında patates, patlıcan ve kıymadan yemek yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Ben çok beğeniyorum. Size de tavsiye ederim. Evet, şimdi yapımına başlayalım. Patateslerimi soydum. Bir tane soğanım var. Patlıcanlarımı da böyle alaca alaca soyacağım. Bu şekilde doğrayacağım. Hem patateslerimi hem patlıcanlarımı aynı şekilde doğruyorum. Sonra da bunları kızartacağım. Soğanlarımı bu şekilde doğruyorum. Bir diş sarımsağım vardı. Onu da doğrayacağım içine. İsteğinize göre siz daha fazla da katabilirsiniz ama ben bu kadar katacağım. Biberimi de doğruyorum. Az bir sıvı yağ döküyorum. Evet, şimdi biraz pembeleştireceğim.
Kıymamızı da ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça koydum. Bir tatlı kaşığından bir az bir şey tuz atıyorum. Pul biber katıyorum. Çok fazla kızartmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kızartıyorum. Çünkü daha fırında da pişecek. Patlıcanları da kızartacağım. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra fırına koyacağım. 2 yemek kaşığı salçam var. Bir su bardağı su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Şimdi bunu böyle üzerine dökmek için hazırlıyorum.
Evet, hepsini bu şekilde dizdikten sonra en son kalan kıymamızı da üzerine tekrardan koyuyorum. Hazırladığımız az önceki sosu da üzerine dökeceğim. 180 derecelik fırına koyacağım.
180 derecede 20 dakikada benim yemeğim pişti. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma destek olmak için abone olup beğenirseniz ve videoları da paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.